Sevgili dinleyiciler, Türkiye'de yedi Haziran yaklaşırken siyasetin dili şiddetleniyor, sertleşiyor, vaatler de tabii uçuşuyor ve bazen de asıl niyet aradan kaçıverebiliyor. E, barajı aşar mı, barajı aşamaz mı iddialarının gölgesinde H D P'li isimlerin Diyanet İşleri'ne fena kafayı taktığını da görüyoruz, e, takip ediyoruz. Acaba neden? Şimdi herkes bunu e, merak ediyor ve bunu en iyi analiz edebilecek isimlerden biri bölge insanı Diyarbakır Milletvekili Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Cuma İçten şu anda hattımızda. Cuma Bey, günaydın efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar, hayırlı yayınlar diliyoruz. Bütün Türkiye'ye günaydınlar.
Çok teşekkürler efendim. Birazcık sizi beklettik yayını almadan evvel. Kusurumuza bakmayınız lütfen.
Estağfurullah.
Sayın İçten, e, H D P neden din dersleri ve Diyanet işlerini kaldıracağız iddiasında? Kimin böyle bir talebi var acaba? Ne dersiniz?
Yani H D P'de, K C K'da ve P K K'da başından beri dile getirdiğimiz ve ifade ettiğimiz derin bir yapı var. Bu yapı da Alisiz Alevi diye nitelendirdiğimiz ama aslında cemevinden, camiden, kitaptan, Allah'tan, tek, tek yaratıcıdan uzak yaşayan ve bunları reddeden bir yapı. Elbette ki hem Kur'an-ı Kerim'den hem Peygamber Efendimiz'den, hatta Hazreti Ali'den bile rahatsızlık duyduğu baştan beri dile getirdiğimiz bir durumdu zaten.
Hı hı.
Bana göre gerçek yüzlerini Allah bir şekilde dile getirtiyor. Kendileri de belki siyaset yapmaları hasabıyla bunun da Müslüman çoğunluk olan Kürtlerde ciddi bir tepkiye yol açtığını bildikleri için bunu toparlamaya çalışıyorlar. Ancak Kürtler çok iyi biliyor ki yine aynı H D P, P K K ve K C K, bunu birbirinden ayırmak da doğru değil açıkçası. Biri diğerinin siyasi uzantısı. Bunlar yıllardır bölgede başörtüsünden, Kur'an-ı Kerim'den, camilerden, muhafazakar ve mütedeyyin insanlardan, dinini yaşayan dindarlardan ciddi anlamda rahatsızlık duyduklarını ve buna karşı da birçok eylemler içerisinde olduğunu hepimiz biliyoruz. En son altı, yedi ve sekiz Ekim'de bazı Kur'an kursları yakılmış ve içinde Kur'an-ı Kerimler yakılmıştır.
Evet, evet.
Ve yine aynı şekilde e, Büyükşehir Belediye Başkanı, e, Diyarbakır'ın Büyükşehir Belediye Başkanı e, başörtüsüyle ve çarşaflı kadınlarla alay, geç, alay eden e, bazı organizasyonlar bizzat kendisi imza atmıştır. Dolayısıyla bana göre gerçek yüzleri bir şekilde e, kazayla da dahi olsa Allah tarafından konuşturulduğunu düşünüyorum.
Evet. Sayın İçten, e, şunu da merak ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi H D P kadar olmasa da yine Diyanet'ten pek haz etmiyor malum. Ama e, Güneydoğu'da hem M H P hem C H P sahneyi H D P'ye teslim etmiş gibi, sahneden çekilmiş gibi. Meclisin muhalefeti neyin peşinde?
Yani şunu özellikle söyleyeyim. E, Türkiye'de siyasi şekillenmeye yönettiğini iddia eden e, bir üst akılsızlar var. Bazıları onlara akıllılar diye hitap ederler de. Bunlar şu an e, stratejik bir şekilde H D P'nin barajı geçmesi için ciddi bir işbirliği yapmış durumdalar. Biz sahadayız ve şu an e, Güneydoğu'da şu manzarayı görüyoruz. Bakın Güneydoğu ve Doğu'da sandık kurulu üyelerini veren AK Parti ve H D P'dir.
Evet.
M H P'nin ve C H P'nin sandık kurulu üyeleri, yani sandıkta oy kullanıldığında sandığa sahip çıkması gereken partililer tamamen H D P'li olanlar, H D P'liler verilmiştir. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Aslında H D P'li olanlar M H P ve C H P üzerinden sandık kurulu üyeleri olarak kendilerini yazdırdılar.
Hmm.
Bu bunu şunun sonucudur. Bölge C H P ve M H P tarafından tamamen terk edilmiş, gözü ve kulağı kapatılmış, H D P'nin de sandıklar üzerinden oyun yapılmasına müsaade edilmiştir. Biz tabii AK Parti olarak da inşallah milletimizin desteğiyle de buna müsaade etmeyeceğiz. Diyanet işlerini kaldırmayı düşünen, Kur'an-ı Kerim'in okullarda okutulmasından rahatsızlık duyan, Ermeni meselelerinde Yunanistan, Rusya, Almanya, Fransa ve İngiltere gibi düşünen bir yapıyla karşı karşıyayız maalesef.
İnşallah.
C H P'nin de M H P'nin de H D P gibi P K K'nın siyasi uzantısı olan bir siyasi yapılanmayı desteklemesi de bana göre çok manidar ve e, ülkeye ihanettir. Bunu izleyenler tarafından da bilinmesi gerektiğini düşünüyorum.
Efendim siz hem başarılı bir parlamentersiniz hem bölge insanısınız. En iyi nabzı tutabilenlerden de birisiniz. Şunu merak ediyoruz. Paralelin de H D P ile bir ilgisi var. Ee, arka kapıdan görüşmeler yapılıyor. Bu o grubun e, siyasal desteğini aldıkları anlamına mı geliyor?
Kesinlikle öyle. Şu an e, bu seçimlerde, özellikle içinde olduğumuz yedi Haziran seçimlerinde paralel yapı Güneydoğu ve Doğu'da tamamen açık ve seçik. Belki Türkiye geneli için de bunu söyleyebiliriz. H D P'nin barajını aşmaya yönelik bir durumdur bu. E, H D P'yi ciddi anlamda destekliyor. Ne kadar gariptir ki on yedi bin beş yüz faili meçhul cinayetlerde geçmişte paralel yapıda görev yapanlar faili meçhul cinayetler işlenirken maalesef hukukta olanlar, emniyette olanlar, güvenlik birimleri içerisinde olanlar gözlerini ve kulaklarını kapattılar ve on yedi bin beş yüz faili meçhul cinayetin işlemesinde altında imzaları oldu. Aslında paralel yapı K C K davalarında beş yıl, altı yıl, yedi yıl boyunca yine P K K'nın ve K C K'lıların içeride kalmasını en çok vesile, vesile olanlardan biri olmasına rağmen H D P'nin de en çok karşı karşıya olması gereken ve bu konuda da AK Parti'yi desteklemesi gerekirken maalesef H D P e, paralelle işbirliği içerisine girmiş. Bana göre Kürtlere de hem Ermeni meselesinde hem paralel yapıyla işbirliği yaparak ihanet etmiş ve bu işbirliğine girmiştir.
Hı hı.
Ama ben sahada Kürtlerin paralel yapıya ciddi anlamda direnç gösterdiğini bilen bir kişi olarak söylüyorum. Bunun e, H D P'nin aleyhine döneceğine inanıyorum.
Hı hı. Yani tam tersine bir
Demek ki H D P'nin barajı aşma gibi bir düşüncesi yok. Veya demek ki H D P'nin Kürtlerini, Kürtlerin oyunu almak gibi bir düşüncesi de yok.
yok.
Eğer H D P Türkiye Partisi olmak istiyorsa paralel yapıyla mücadelede ve Ermeni meselesi noktasında muhafazakar ve mütedeyyin, dindar insanların da bakış açısı noktasında e, bir duruş sergilemeli, Türkiye duruşu sergilemeliydi. E, anlaşılıyor ki üst düzey akılsızlar da H D P'nin içerisindeki üst düzey akılsız, akılsızlar, yani silahların güç olduğuna inanan akılsızlar bence H D P'nin de siyasi anlamda barajını sanki aşmasını istemiyor. Ben böyle okuyorum.
Hı hı. Hı hı. Az evvel dediniz ki P K K, K C K e, ve H D P'yi hatta birbirinden ayırmamak lazım, ayırmak doğru değil dediniz. E, P K K silah bırakmadı malum.
Doğru.
E, bu yöndeki sözde kongresini de iptal etti. E, böylece seçimlerin gerçekten bölge halkının e, iradesini, asıl iradesini yansıttığı konusundaki görüşlerinizi de e, merak ediyoruz. Ne derece yansıtıyor? Böyle bir e, gölgeyle e, Doğu ve Güneydoğu halkının iradesi seçimlere e, hangi oranda gerçekçi yansıyacak?
Yani P K K'nın ve H D P'nin, K C K'nın yaptığı en iyi iş tehdit, şantaj, mahalle baskısı ve insanları bu e, alanda göz altında tutmak. Özellikle, özellikle kırsalda da dahil olmak üzere sandık kurulu üyeleri üzerinden mahallelerde ciddi baskılar yaparak e, benim tahminlerime göre almış olduğu yüzde altılık oyun yüzde on veya on beşinin tehdit ve şantajlarla aldığına çok eminim ben. Açık ve net söylüyorum. Ama e, silahlar olmadığı zaman nasıl ki Kürt anneleri yüz on gün boyunca yüz kırk tane anne çocuklarını P K K zorla kaçtı. P K K çocuklarını zorla daha kaçırdı. Biz çocuklarımızı sizden alıyoruz dediği gibi silahlar olmadığında insanların H D P siyasetine prim vermeyeceğini bana göre H D P bunu çok iyi biliyor. Ee, evet, seçim sürecindeyiz. Aslında silah bırakılmasıyla ilgili bir kongre yapması gerekiyordu. Ama yine altını çizerek ifade ediyorum. P K K'nın içerisinde çözüm sürecinden yana olmayan, kandan, terörden ve gözyaşından beslenen ciddi bir üst yapı var. Bu üst yapı Kesinlikle bu işi provoke etmek istiyor. Ama H D P'nin unuttuğu bir konu var. Kürtler ve Türkler bin yıldır belki de ilk defa birlikte ve beraber aynı dili konuşmaya başladılar. Çözüm sürecini başlatan biz AK Parti olarak biz bunu başlatsak bile şimdi çözüm sürecinden hiç kimse H D P'de dahil olmak üzere bu masadan kalkamaz. Eğer kalktığı zaman kesinlikle halk bunu cezalandırır. Çünkü artık bu bizim meselemiz olmaktan da çıktı. Kürtler ve Türkler birlikte çözüm sürecini milletin kendisi devam ettiriyor. Bu anlamda silahları bırakmaktan başka bir çaresi yok. Çünkü P K K'nın elinde argüman kalmadı. H D P Kürtlere ne diyecek? Bir de bizleri izleyenler de şunu bilmesini istiyorum. Hatırlatmakta da fayda görüyorum.
Evet, evet.
Kürtlerin temsilcisi H D P değildir. Bu çok önemli bir şey. Güneydoğu'da ve Doğu'da e, siyasi partilerin içerisinde en yüksek oy oran, mesela Güneydoğu'daki bizim AK Parti'nin oy oranı yüzde altmış beş. Tüm Güneydoğu ve Doğu'daki oy, oy oranımız yüzde altmış üç. H D P'nin oy oranı yüzde otuz dört.
Hı hı.
Bu şu, bunu şunu ifade etmek istiyorum.
Hı hı.
Bir tane oy bile elbette ki kıymetlidir ve temsil, temsiliyet önemi vardır. Lakin nasıl ki AK Parti Kürt üzerinden siyaset yapmıyorsa H D P'nin de Kürtler üzerinden siyaset yapma hakkı bana göre yoktur. Eğer öyle bir hak varsa bu hak en çok AK Parti'nin kendisine ait.
Siz Diyarbakır milletvekilisiniz. Bizi şu anda başta Diyarbakır olmak üzere tüm Türkiye ve milyonlarca e, dinleyicimiz takip ediyor. Onlara yedi Haziran seçimlerinde nasıl bir bilinçle ve iradeyle sandığa gitmeleri konusunda neler söylemek istersiniz?
Bakın AK Parti Türkiye'yi kucaklayan, yedi yüz seksen bin kilometrede varlığını hissettiren, seksen bir ilde ve binlerce ilçede teşkilatını kurmuş, milletin içinde olan bir parti. Yani biz Türkiye Partiyiz. Edirne'de söylediğimizi Hakkari'de de söyleyebiliyoruz ve herkeste de bir karşılığımız var siyasi söylemlerimiz.
Evet, evet.
Türkiye'de de radikal siyasi partiler var. Bunların bazıları terör örgütleriyle işbirliği içerisinde olabilir. Eğer bu ülkenin birliğini ve bütünlüğünü, beraberliğini ve büyümesini, genişlemesini ve gelişmesini bizi izleyenler istiyorlarsa biz hangi siyasi düşünceye ait olursa olsunlar mutlaka sandığa gidip yedi Haziran'da oy kullanmalarını talep ediyoruz. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki radikal gruplar, ülkeyi bölmek ve parçalamak ve farklı emeller taşıyan gruplar aslında bu ülkede e, siyasi karşılığının çok az olduğunu biliyoruz. Biz ülkeye değerlere sahip çıkması noktasında bütün vatandaşlarımızın sandığa katıldığı zaman bu radikal grupların asla prim bulamayacağını, hatta asla ve asla barajı aşamayacağımızı da çok iyi biliyoruz çünkü milletimizi tanıyoruz. Ama sandığa katılım bu anlamda önemli.
Hı hı.
Bu konuda sizlerin de katkıları oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah efendim, biz size çok teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi ayırdınız. Sahadasınız, çalışıyorsunuz. Yurt içinde, yurt dışında onun da farkındayız.
Evet.
Yolunuz açık olsun diyoruz Sayın Cuma İçten.
Eyvallah.
Sağ olunuz efendim.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Eksik olmayınız. Hoşça kalınız.